Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte pes videosuyla birlikteyim. Arkadaşlar şimdi ekran biz pes oynuyoruz arkadaşlar. Pes pes bu videoya beş like gelirse arkadaşlar e, şey beş like gelirse bir gün Brawl Stars, bir gün pes videosu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi on sekiz Mayıs'ta bir şey geliyor işte sözleşmeden. O yüzden çok var. Arkadaşlar burada ödüller var. Al diyorsunuz ama ben alamam. Yani şunlar varmış. Bunlar ödül almıyor. Alınamadı doğru. Çünkü alamadık. Arkadaşlar on sekiz Mayıs'ta kampanya gelecek. Yani sözleşmede mor oyuncular gelecek. Takımımıza gidelim. Şimdi arkadaşlar çok iyi bir takımımız var. Beckham. İşte burada arkadaşlar Van Dijk'ı işte yedek bırakıyoruz. Neymar, Agüero'yu yedek bırakıyoruz. Çünkü arkadaşlar takımımız çok iyi. Ee, şimdi arkadaşlar takımımızın takımın şeyi Antalyaspor. Biz Antalyalıyız çünkü arkadaşlar Antalya'yı Antalya'da Antalya'da şey yapıyoruz bir de. Şehrimiz Antalya'da. Antalya'yı tutuyoruz bir de. Aslında arkadaşlar işte böyle bir kadromuz var. Bunları takımımızdan görebilirsiniz. Takımdaki. Arkadaşlar özellikleri göstereceğim. İşte böyle oyuncularımızı göstereceğim. Javi Martinez var işte öyle. Pique'yi bıra- yedek bırakıyoruz. Aubameyang'ı yedek bırakıyoruz. De Bruyne'i yedek bırakıyoruz. Maradona'yı bile yedek bırakıyoruz. Bizim eskiden çok iyi bir kadromuz vardı. Ama ben o yüzden o bilmiyordum oyun videosu çekmeyi ama şimdi öğrendim ve çekebiliyorum. Bu bu ben bunu seviyorum arkadaşlar. Bir de iyi çalım atıyor. Kole var. İşte efsanevi. James Stones var. İşte arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Hep ikili oyuncularımız var bizim. Oyuncu kartları dediğimizde hep ikili oyuncularımız var. Bakalım. Arkadaşlar e, sözleşme gelince, yeni sözleşme gelirse e, videosunu çekeceğim. Bir tane ikili. Ü, iki, iki, ondan sonra üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ikili varmış. Arkadaşlar on sekiz Mayıs'ta e, ben şey yapacağım. Belki maç da yapabiliriz. Arkadaşlar Roman yani bu Guardiola, Klopp adam isim, isimlerini koyamamış. Sarri var. iki yüz dört tane oyuncumuz var. Bayağı bir oyuncumuz var arkadaşlar. Bir de herkes full arkadaşlar. otuz beş, kırk beş, elli bir böyle işte. Tek ikililer full değil bize. İşte hepsi full arkadaşlar. Yani anlatamam size. Her şey full. Bakın her şey full. Her şey full. Görüyorsunuz biraz hızlı gidiyorum da. Her şey full. Tek dediğim gibi ikiler full değil. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ay. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. beş like gelirse bir gün Brawl Stars, bir gün P E S videoları gelecek. Ve görüşürüz.